Bugün sizlere AYM iyon pedlerimizin diğer piyasa pedlerinden farkını ortaya koyacağız. İyon pedlerimizin piyasa pedlerinden farkı ambalajında başlar. Piyasadaki herhangi bir kadın pedini aldığınızda, bunu bir herhangi bir market rafında gezerken bile yapabilirsiniz. Market raflarındaki herhangi bir pedi elinize alın. İki elinizle sıkıştırdığınız zaman bütün havayı dışarı verir ve bıraktığınız anda havayı hemen içine almaya başlar. Ama biliyorsunuz ki market ortamları çok bakteri üretir, çok kirli ortamlardır ve bu havalı kısımlardan daha evlerimize gelmeden pedlerimiz hijyen özelliğini yitirmiş olur. AYM iyon pedlerimizde ambalajlar tamamen farklıdır. Yani aynı kutu sütlerde, bebe bisküvilerinde olduğu gibi ürünümüz Tetra Pak malzeme içerisine koyulmuştur. Yani bildiğimiz gıda paketlerinin içerisindedir. Dış ambalajında bile Tetra Pak kullanılmış. Tetra Pak malzemelerin en önemli özelliklerinden bir tanesi doğaya dönüşebilmesidir. Ürünümüzün içerisinden yine %100 organik bir parça. Diğer piyasa pedlerine baktığımız zaman zaten dış ambalajlarının gözenekli olduğunu, hava alır özellikte olduğunu söylemiştik. İçlerinden de şöyle rengarenk ürünler çıkar ve dikkat ederseniz bu ürünlerin iç ambalajlarında da şu kısımlar %90'ında açıktır. Tamamen açık. Dış ambalajlar zaten havayı geçiriyor. Aynı zamanda ortamdaki kirleri içerisine alırken iç ambalajları da açık ve daha evlerimize gelmeden söylediğimiz gibi bütün bakterileri içerisine almış bulunuyor. Ama AYM iyon pedlerin iç ambalajına da bakıldığında ambalaj içerisinde ambalaj görürsünüz. Yani tamamen kapalıdır. Hatta bunu su dolu bir kabın içerisine koyup çıkardığınızda bile ıslanmadığını görürsünüz. Ama şu ürünler dediğim gibi açık. Aslında bunlar milyon dolarlık firmalar. İsteseler buraları kapalı hale getirebilirler. Ama kapatıldığında bu ürünler petrol ürünü olduğu için kendini yakar. Siz de bunu evlerinizde deneyebilirsiniz. Bu kısımları tamamen bantlayıp, kenarlarını da bantlayıp bu pedi tamamen AYM iyon pedlerde olduğu gibi kapalı hale getirebilirsiniz. Daha sonra sanki dış ambalajıymış gibi bunları bir buzdolabı poşetinin içerisine koyup onun da ağzını tamamen kapatın. Hiç hava almayacak hale getirin ürünü. Bu ürünleri bir ay kadar evinizde bir yerde bekletin. Bir ay sonra açtığınızda bunun koktuğunu, hatta içerisinde sarı sarı bakterilerin ürediğini kendiniz görebilirsiniz. Uzmanlar bir araştırma yapmışlar. Uzmanların yapmış olduğu araştırmalara göre Kadınların en pis yeri çantalarıymış. Maalesef biz kadınlar ne bulursak çantalarımıza atarız. Bu pedleri de çantalarımızda taşırız ve şöyle ihtiyacımız olduğunda kullanmak istediğimizde yapmış olduğum seminerlerde dikkatimi çeken bir tanesi şuydu. Bayanlar şu kısımları açtığında biz buralarda simit susamı, anahtarlık, makyaj kırıntısı, sigara tütünü, yani çantada ne varsa şu kısımda görebiliriz. Ve yıllarca hepimiz aynı şeyi yaptık. Şu şekilde temizledik ve kullanmaya devam ettik. Ama AYM iyon pedlerde bakın tamamen kapalı. İstediğiniz gibi çantada taşıyabilirsiniz. İlk kullanımda biz bunu açıp kullanana kadar içerisine asla el değmeden üretilir. Ve dikkat ederseniz piyasadaki diğer bütün pedlere göre çok incedir. Ama emicilik özelliğinin çok daha yüksek olduğunu göreceğiz. Şimdi yine neden hijyenik ped kullanmalıyız? Şu kısımlarda başlıyor. Diğer bütün kadın pedlerinde arkadaki kısım biz günde en az 4 kere 5 kere çamaşırlarımıza yapıştırırız ve kaldırırız bu pedleri. Çünkü zaten pedlerin üzerinde sık sık değiştiriniz. 2 saatte bir değiştirirsiniz ibarelerini görürüz. Neden? Bu ürünler uzun süre kaldığında çok ciddi bakteri üretirler. Birazdan bunların da detaylarını vereceğiz. Her çamaşırımızı bu pedlere yapıştırıp kaldırdığımızda çamaşırlarınızın ortasında beyaz beyaz pamukçuklar görürsünüz. İşte oradaki pamukçuklar şurada gördüğünüz kimyasal bale yapıştırıcılarıdır. Uzmanların söylediği bunların çamaşırlardan çıkabilmesi için ya 30 dakika saf alkolle çitilememiz gerekir ya da 60 defa bu çamaşırları makineye atıp çıkarmamız gerekir. Ama hiçbirimiz bunu yapmayız. Hatta o çamaşırların çok daha temiz olduğunu, makineden çıktıktan sonra temizlendiğini düşünürüz ve normal hayatta da kullanmaya başlarız. Sadece ağzımızdan burnumuzdan nefes almadığımız için her nefeste de o bakterileri çekeriz. AYM iyon pedlerin arkasında da mutlaka bir yapıştırıcı kullanılmıştır. Dikkat ederseniz şöyle sadece 4 şerit halinde bir yapıştırıcı vardır. Bunlar bildiğimiz çam reçinesi. Hatta ürünü kokladığınızda ya çam kokusu alırsınız ya da bildiğimiz ağda kokusu. O yüzden kullanırken de dikkat etmemiz gereken tek şey bu. Aynı ağdalardaki gibi düşünün. Nasıl ağda ısıtılmadığı zaman çok serttir ve kullanılmasında sıkıntı vardır. Ama ısıtıldığı zaman düştüğü yerden bile kaldıramayız. Bu pedlerde de aynı özellik. Çamaşırınıza yapıştırdığınız, yani çamaşırınıza koyduğunuz zaman alttan ve üstten iki elinizle bunu ısıtmanız gerekir. Çünkü bu ürünler ısıtıldığında çok kuvvetli yapıştırıcı haline gelir. Ama ısıtılmazlarsa eğer şuradaki çam reçinesi, yani organik bir yapıştırıcı olduğu için toparlama yapabilir. O yüzden kullanırken lütfen bu ürünleri şöyle elimizle ısıtmaya dikkat edelim. Şimdi yine iki ürünümüz arasında şöyle bir farktan daha bahsetmek istiyorum. İki ürüne baktığınız zaman piyasa pedlerinin bizim pedlerimizden çok daha beyaz olduğunu, orta kısımlarının daha beyaz olduğunu görürsünüz. Bunun sebebi AYM iyon pedler bildiğimiz organik, yani normal pamuk beyazıdır. Ama diğer ürünlerin tamamında Bunların hepsi 3. sınıf atık çöplerden dönüştürüldüğü için dönüşüm ürünleri kemik rengine yakındır. O yüzden temizlik hissi vermez ve bunların tamamı dioksin denen ağartıcılara batırılırken hepsi beyazlatılsın ve bize temiz hissi verilsin diye. Ama dioksin maddesi arsenikten ve siyanürden yüzlerce kat çok daha tehlikeli bir üründür. Hatta siz de araştırabilirsiniz. Eski başkan, Ukrayna Devlet Başkanı suikastla dioksin zehirlenmesine maruz kalmıştı. Çorbasına dioksin katılmıştı. 2 ay sonra yüzünde simsiyah lekeler vardı ve aynı zamanda gözenekler oluşmuştu. Aynı bayanlar da bunu kendilerinden bilirler. Pedleri kullandıkları bölgelerde de bu şekilde deformeler yaşarlar. Ama sadece dışarıdan kötü görüntü oluşturmakla kalmaz. Bu dioksin maddesi aynı zamanda deri, bizim vücudumuzun en geniş organı ama en ince organı derimizdir ve deri çok geçirgendir. En geçirgen olduğu bölgelerden bir tanesinde de pedi kullandığımız için dioksin maddesi buradan anne karnına yerleşir ve anne karnından bebeğe kadar zarar verebilir. O yüzden bizim ürünümüzdeki pamuk beyazı, yani daha organik olduğunu görebilirsiniz. Yine iki ürün arasındaki çok önemli farklardan bir tanesi bizi tahriş eder. Yani piyasa pedlerinde tahrişi çok yaşarız. Hepimiz biliriz. Neden? Bakın kimyasal olduğu için ürüne şöyle dokunduğunuzda bile hissedersiniz. Birkaç sürtünmede bile elinizde o yanma hissini hemen alırsınız. Yani bunu aynı vücudunuzda, teninizde hissettiğiniz gibi. Ama AYM iyon pedler tamamen pamuk olduğu için ne kadar dokunursanız dokunun, ne kadar teninize değerse değsin asla sizi rahatsız etmeyecektir ve tahriş oluşmayacaktır. Yine ped kullanımında en önemli özelliklerden bir tanesi. Bence bayanların hepsi en çok buna dikkat ediyorlar. Pedlerin emicilik özelliği. Sağlıklı bir kadın bir günde şöyle ortalama 30-35 cc bir sıvı bırakır dışarıya. Yani bir kadından o bir günde ortalama gelebilecek sıvı miktarı 35 cc kadardır. Ama ben bunu bayanlara söylediğim zaman hep şöyle tepkiler alıyorum. Yok daha neler, bende o çok fazla geliyordur. Belki bir saatte sadece o kadarını oluyordur. Bardak bardak boşalıyordur eminim gibi yorumlar alıyorum. Mümkün değil. Yani bazı kadınlarda birinci gün, bazı kadınlarda ikinci gün. Uzmanların söylediği bu. En yoğun dönemlerimizde bile olsa olsa bu oran şöyle 50 cc'ye kadar çıkabilir. En fazlası bu. Çünkü zaten 60 cc'nin üzerinde ve 20 cc'nin altındaysa sıkıntı burada. O zaman kadın hastalığımız var demektir. Sağlıklı bir bayanda da en fazla olabilecek olan budur. Ben şimdi her iki ürünümüzde de en yoğun dönemi düşünerek 50 cc deneyeceğim.
Evet, şimdi piyasa pedine de aynı şekilde en yoğun gün düşünerek bir 50 cc de ona uygulayalım. İki ürünü biraz birbirinden ayırdım. Aradaki farkı daha net görelim. Bakın piyasa pedimiz daha ürünün tamamını vermeden, sıvının tamamını vermeden kanatlarından ürünü dışarıya, yani sıvıyı dışarıya verdi bile. Yani kanatlar biliyorsunuz alt kısımda kalıyor ve hani hep duyduğumuz, hep korktuğumuz olay yaşandı burada. Her iki ürüne de çok kısa zaman veriyorum. Bakın. Daha bu ürüne hiç dokunmadım bile. Sıvının tamamı bu. İşte bayanların söylediği olay aslında hani ben çok yoğun oluyorum dedikleri kısım. Onları yanıltan şu pedler. Hiçbirimiz çok yoğun olmuyoruz. Aslında çok sağlıklı ama bu pedler bize o yoğun hissini veriyor. Diğer ürünümüzün bakın herhalde hiçbir şey yok. Dokunduğunuzda da kullanırken de sanki altınızda sadece pamuklu bir çamaşır varmış gibi kupkuru olacak. Ayaktayken bile ne kadar veriyor? Bir de oturduğumuzu düşünelim. Şimdi AYM iyon pedimizde de aynı şeyi gösterelim. Bakın. Bu bizim ayaktaki pozisyonumuz. Oturduğumuzu düşünelim. Hatta bunu siz deneyin. Yani ne kadar sıkarsak sıkalım en fazla patlatırız ki oturduğumuzda bu kadar basınç bile uygulamayız. Ama asla dışarıya su vermediğini, sıvı vermediğini görürüz. Şimdi ürünlerimizin içlerine bakalım. AYM iyon pedlerimiz 7 katmandan oluşur. Emici katman hariç bütün katmanları da %100 pamuktur. Hatta şöyle üst kısmı, üst katmanı bu gömleklerin yakalarında kullanılan malzemelerden. Yani işte pamuğun tülbent haline getirilmiş şekli şu şekilde. Hatta şöyle havada uçuşmasından da bunun pamuk olduğunu görebiliriz.
Ve tamamen kurudur üst katman. En önemli katmanı pedimizin ikinci katmanı. Yani aslında pedimize ismini veren özelliklerden bir tanesi iyon özelliği. Aslında görmüş olduğunuz şu yeşil bir pamuklu kumaş parçası ama bu kumaş parçası üzerinde görmüş olduğunuz şu çizgilerde 6070 tane negatif iyon yüklüdür. Neden iyonlar hayatımızda olmalı? Neden santimetre küpte bu kadar fazla? Bunların sebebini en sonunda anlatalım. Yani pedimizin bütün özelliklerini bitirdikten sonra AYM iyon petteki iyonların özelliğinden bahsedelim. Bunu kenara ayırıyorum. Bakın diğer bütün katmanlara kadar da ürünümüzde sadece pamuğu görüyoruz. Yani pamuk dışında herhangi bir malzeme kullanılmamış. Piyasa pedlerine baktığımız zaman en üst katmandan itibaren, hatta reklamlarda sürekli duyarız, pamuksu üst yüzeylerden bahsedilir. Ürünlerimizde hiç pamuk olmadığı gibi, yani bu ürünlerde hiç pamuk kullanılmadığı gibi pamuksulukla da herhangi bir alakaları yoktur. Hatta en üst katmanın, bakın şöyle altındaki parçayı ayırdığım zaman, şöyle gizlenmiş kısmı ikiye ayırdığımda bakın en üst katmanın tamamen plastik olduğunu görebilirsiniz. İşte kaşıntı, koku, tahriş, alerji, iltihap, mantar, fallop tüpü enfeksiyonların hepsi sıkıntısı buradan başlar. Bakın tamamen bir plastik üzerinde oturuyoruz. Altındaki malzeme, hani ona pamuksuluk özelliği verilmeye çalışılmış olan malzeme de pamukla alakası yok. Hatta çok tehlikeli bir malzemedir. Uzmanların yastığınızda, yorganınızda bile kullanmayın dedikleri bildiğimiz elyaftır bu. Biliyorsunuz elyafın hava alma özelliği yok. Bu yüzden çok zararlıdır. Şöyle hatta bakın ikinci katmanda da görebiliriz. Yani şöyle bir kağıt görüntüsü verilmiş ama altında da yine bakın içinde elyafları görebiliriz. Bir arkadaşımın elyafla ilgili çok güzel bir tecrübesi var. Burada onu paylaşmak istiyorum. Ben bu özellikleri onunla paylaştıktan sonra, elyafların verdiği zararlardan bahsettikten sonra bir gün uyurken yani uzandığında yatarken burnu kanıyor ve yastığa damlıyor kanlar. Leke tutmayan bir kumaşmış. Yastığı siliyor ve aynı yastıkta uyumaya devam ediyor. Aradan 2-3 hafta geçtikten sonra yastığın içerisinden bir koku duyuyor. Önce önemsemiyor. Aradan bir hafta daha geçiyor. Kokunun ağırlaştığını hissediyor. Ve benim söylediğimi yapıyor. Ben hep şunu söylerim. Elyaflı bir yastık kullanıyorsanız içerisini açın ve bakın içerisindeki sapsarı bakterileri göreceksinizdir. O da aynı şeyi yapıyor. Kokunun geldiğini hissedince elyaflı yastığın içini açtığında kanın düştüğü yerin böyle taşlaşmış olduğunu ve kokunun oradan geldiğini görüyor. Çok kötü bir koku. Ama içerisini açtığında elyafın kurtlandığını görüyor.
Yani aynı bizdeki gibi. Bakın şöyle, bu ürünleri kullanırken hani pedlerin üzerinde bir ibare var ya, sık sık değiştiriniz, 2 saatte bir değiştiriniz. Neden? Şimdi bu ürünlerin altındaki katman tamamen poşet. Yani bildiğiniz plastik bir malzeme. Kadınların vücutları da çok sıcak ve burada da elyaf var. Kadınlardaki sıvı buraya düştükten sadece 15 dakika sonra burada bakteri üremeye başlar ve hiçbir kadın 15 dakikada bir pedini değiştirmediği için ve sadece ağzından burnundan nefes almadığı için her nefeste buradaki bakterileri kendi vücuduna geri çeker. Sonra da neden hastalanıyoruz? Neden kısırlık bu kadar arttı? Menopoz yaşı 30'lara kadar düştü biliyorsunuz. Yani kullandığımız ürün çok önemli. Şimdi emicilik kısımlarına bakarsak, dünyadaki bütün kadın pedlerinde ve çocuk bezlerinde şöyle bir şey görüyoruz. Hatta bayanlarla sohbet ederken hep diyor, çocuğun bezinin içini açtım ama içinde boncuk gibi bir şeyler vardı. Bunları çok duyuyoruz. Bunların çoğunda nişasta kullanıldığını biliyoruz. Hani pirinç unu nişastası, mısır ya da buğday nişastası, ama bunların kullanılırken tabii ki %68'inde de hani mutlaka hepsinde jelatin kullanılmak durumunda. Yani o nişastanın jelatinle harmanlanması gerekiyor ki daha emici hale gelsin. Nasıl pirinç unu mamalarında olduğu gibi aynı. Yani sıvıyı döktükçe lapalaşır. Yani tutuculuğu artırmak için. Maalesef dünyada bunu üretebilen sadece 3 tane firma var ve bu firmaların üçü de İsrail firması. Evet, bizim ülkemizde de üretilen pedler var mutlaka ama ham maddeler dışarıdan geliyor. Ve şurada kullanılan malzeme nişastayla birlikte harmanlanmış jelatin. Çoğunda da kilo bazında çok daha ucuz olduğu için domuz jelatini kullanılıyor. Bu yüzden de kullanılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Yani neden %68? Evet, dünyaya gönderilenlerde, hani ihraç edilenlerde bu şekilde. Ama kendi ülkelerindeki çocuk bezlerinde ve kadın pedlerinde sığır jelatini kullanıldığını da biliyoruz. Bizim ürünümüze bakarsak AYM iyon pedlerin içerisinde kesinlikle jelatin kullanılmadığını biliyoruz. Yani bırakın domuz jelatini, hiçbir hayvan jelatini kullanılmamıştır. Ürünlerimizin içerisinde sadece agar agar yosunu denen yosunlar kullanılmış. Okyanus yosunları kullanılmış. Ve yosunların şöyle bir özelliği var. Hani yosunlar için halk arasında da söylenir ya, bir yosun işte bir denizi, yosunlar bir denizi bile yutabilir. Yani kendisi kadar bir deniz daha yutabilir. Sebebi şudur. Elinizde 1 kilo yosununuz varsa eğer 10 litre sıvıyı çektiğini görebilirsiniz. Yani kendisinin 10 katı sıvıyı çekme özelliğine sahiptir. O yüzden pedlerimizde sıvıyı çok kuvvetli tutmasının sebebi de bu. Yosunlar. Ve yosunların şöyle özelliklerinden bir tanesi de dünyada kendi kendine oksijen üretebilen tek organizmalar yosunlardır. Yani bunun dışında bir organizma yoktur ki oksijen üretebilsin. O yüzden nefes alma özelliği de çok yüksek ve yosunların çok güzel iyileştirici özelliği de vardır. Hatta biz bunları çoğu zaman peelinglerde kullanırız, salonlarda işte yara ve yanıklarda yosunu üzerine koyar ve Bununla birlikte kartuşu da eklediğimiz zaman çok hızlı iyileşmeler görürüz. Bunlarla ilgili videolar da var. Onları da sizlerle paylaşacağız. Şimdi yosunumuzu dedik ki biz buna biliyorsunuz bir günlük sıvıyı ilave etmiştik. Yani şurada 50 cc bir sıvı var. Ben bu yosuna ikinci günün sıvısını da ilave etmek istiyorum. Yosunumuza şimdi şöyle bardağımıza alalım. Yosunumuzun içerisine biz 50 cc sıvı ilave etmiştik. Şimdi ikinci günün sıvısını da ilave edeceğiz. Bakın hatta dikkat ederseniz burada 50 cc'den birazcık daha fazla sıvı var. Tamamını ilave ediyorum. Bakın yosunumuza çok az bir vakit verdik. Çok hafif. Hatta şöyle tamamen hepsini aldı. Sıvı yok. İçerisinden hiç sıvı çıkmadığını, sadece yosun parçalarının döküldüğünü görebilirsiniz. Bu yosunumuzu topuk çatlaklarımızda, yara ve yanıklarda, peelingde, yani bütün güzellik kısımlarında kullanabiliriz. Aynı zamanda ellerinizde kullandığınızda çok yumuşak bir hale getiriyor. Şimdi ürünlerimizin alt katmanlarına devam edelim. Bakın bizim ürünümüzün hala katmanları devam ediyor ve alt katmanlarında da sadece pamuklar var. Bakın. Pamuk dışarısında herhangi bir malzeme kullanılmadığını hep birlikte gördük. Şimdi en alt malzemeler. Bizim ürünümüzün en alt kısmını göstermeden önce şu piyasa pedlerine baktığımızda bakın dikkat ederseniz şöyle 5 santime kadar esneyebilen plastikler kullanılmış yine. Asla hava alma özelliğine sahip değil. Hatta bir tane kadın pedinde iki çöp torbasına eşit plastik kullanılıyor. Bizim ürünümüzde dikkat ederseniz yine kraft kağıtlar kullanılmış. Aynı yağmurluk mantığıyla ya da çadır mantığıyla üretilmiş bunlar. Ürünümüz yağmurluklarda olduğu gibi ya da çadırlarda olduğu gibi havayı geçirir ama sıvıyı asla geçirmez. Bunu da sıcak su testiyle göstermek istiyorum. Şöyle bir sıcak su alacağız. Sıcak suyumuzu aldık. Şimdi altta sıcak su var ve kraft kağıt hava aldıkça alttaki suyun buharını üst bardakta görebiliyorsunuz.
Bakın anında havayı geçirdiği için buharı üstteki bardağa verdi. Yani sürekli düşünsenize kullanırken altınızda nefes alan, sürekli havayı geçiren bir ürün var. Bu yüzden kesinlikle koku yapmıyor. Havayı geçirdi. Hatta şöyle buharlı kısmı gösterebiliriz. Bakın. Havayı geçirir ama bakın sıvıyı asla geçirmez. Dokunduğunuzda burada nem bile olmayacaktır. Evet, ürünümüzün özellikleri bunlar. Ama dedik ki anlatırken en önemli özelliği ikinci katmanında var. Hatta şunu da şuraya da gösterelim. Bakın esnemez, yırtılabilir bir kağıt. Evet, ürünümüzün en önemli katmanı ikinci katmanı demiştik. Ve bunun pamuklu bir kumaş parçası olduğunu söyledik. Ama bu pamuklu kumaş parçasında dikkat ederseniz şöyle daha koyu şeritler var. Bu görmüş olduğumuz şeritlerde 6070 tane negatif iyon yüklü. Negatif iyon dediğimiz şeyler neler? Havada elektriksel şarj olmuş atomlara diyoruz negatif iyonlar diye. Aslında bizim yaşamımızı sağlıyorlar. Halk dilinde de oksijen diye duyuyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir araştırmaya göre sağlıklı yaşayabilmemiz için santimetre küpte 1000 tane negatif iyonun olması gerekir. Ve bunun üzerine ölçümler yapılmıştır. Şöyle düşünün. Santimetre küpte 1000 tane negatif iyona ihtiyacımız varken kapalı ortamlarda, yani evlerimizde ve iş yerlerinde bu oranın sadece 50 ile 100 arasında olduğunu görüyoruz. İhtiyacımız olansa 1000. Sokağa çıktığımızda bu oran 200'lere kadar yükselebiliyor ama hala ihtiyacımız olan miktara ulaşamadık. Ve bunun için ancak tarlalara, köylere gitmemiz gerekiyor ki 1000'in üzerinde ya da 700 ile 1000 arasında negatif iyona ulaşabilelim. Negatif iyonların en çok olduğu yerler şelale kenarlarıdır. 5000 ile 7000 civarındadır dağlarda, piknik alanlarında. Çünkü negatif iyonların sıvıları kendine çekme özelliği vardır. Bu yüzden pedlerin içerisinde negatif iyon kullanılmıştır. Çünkü bayanların vücutlarına, yani bizlerin vücudumuzdaki bakteri, mantar, iltihap, bunların hepsi sıvıdır. Negatif iyonlar bunları kendisine çeker ve temizler, bitirir. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki santimetre küpte 1000 tane negatif iyon olmazsa ne olur? Sık sık depresyona gireriz. Sürekli uyku isteğimiz olur. Ne kadar çok uyursak uyuyalım hep uyuma isteğimiz var. Bunu hepimiz yaşıyoruz. 3 tane merdiven çıkmayla hemen nefes darlığı, soluk soluğa kalma, sürekli stresli yaşama. Yani hepimiz çok stresliyiz. Baş ağrılarımız, migren, bunu sık sık duyuyoruz. Bakın bunların hepsi vücudumuzdaki negatif iyon eksikliğinden kaynaklanıyor. O yüzden günlük bir tane günlük ped kullandığımızda ihtiyacımızdan çok daha fazlasını karşılamış oluyoruz. Şu kartuşu çıkartarak beylerde ya da çocuklarda da kullanabiliriz. Ama yine negatif iyon yüklü AYM Nano kartlar var. Bu kartlarda da yine 3000'in üzerinde negatif iyon yüklü. Hatta bunun da bir testi var. Kendinizde de bunu görebilirsiniz ya da bu testi bir sonraki videomuzda da sizlere gösterebiliriz.